Ya bu on numara çözdü işi. Hı?
Bu trafik parkın orası olmuyor buna. Böyle açık alanda gezebiliyorlar.
Ve şeyde abi
Duramıyor işte. <laughs>
Vialand böyle açık alan biliyor musun?
He. Ya hep dişinden çıkıyor. Ay- ayaklar hep yay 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 baştan diyorum ama.
Ya bu çocuk on numara kullanıyor mesela. He?
Benimkiler de kullanıyor abi.
Hayır yani.
Kullanılıyor da orada o alanda kullanılmıyor.
Yalnız buton da şey olması lazım herhalde abi.
Bas bırak değil mi? Bas bırak ama daha yumuşak bas bırak.
Bas bırak.
En iyi o joysticklerin butonları var ya. Onlar on numara bak. Çin malları.